YKS sınavına sayılı günler kaldı. İşte dershanemizde her gün denemeler oluyor. TYT, AYT denemesi. Bunu da gerçekleştiren Mehmet Kuş Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yenice Sınav Merkezimizde seri denemeler başladı. Sürekli denemeler çözüyoruz. Bundan dolayı Eyyübiye Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Yenice Sınav Hazırlık Merkezi'nden coğrafya öğretmenliği yapıyorum, Fatma Şiş. Sınavımıza çok az bir süre kaldı. Burada öğrencilerimize seri denemelere başladık. Dönem başındaki netlerle şu anki netler arasında çok büyük bir fark görüyoruz. Bu da bizim başarımızı gösteriyor. Öncesindeki netlerimiz daha düşüktü öğrencilerimizin ama şu an denemeler sonucunda daha güzel netler alıyoruz. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Onun sunmuş olduğu imkanlar sayesinde öğrencilerimiz denemeleri, seri denemelerini gerçekleştiriyor.